Adana'da bir eve otomatik tüfeklerle dalan saldırganlar içeride kim varsa taradılar efendim. Evden bir ölü, üç de ağır yaralı çıktı. Acımasız saldırının nedeni ise bir evlilik sonrasında yapılan dedikodu iddiasıydı.
Otomatik tüfekle ev basıp içerideki herkesi kurşuna dizdiler. Eski sevgili dedikodusu komşu iki aileyi birbirine düşürdü. İddiaya göre Hüseyin Demir, komşularının oğlunun imam nikahlı eşiyle daha önceden sevgiliydi. Bu durum aileler arasında husumet başlattı. İki yıl önce çıkan kavgada Hüseyin Demir'in abisi İsmail Demir iki kardeşi silahla yaraladı. Olayın ardından cezaevine girdi. İsmail Demir'in hapishaneden çıktığını öğrenen husumetlileri motosiklete atlayıp eve baskın yaptı. Otomatik tüfekli gelen saldırgan kardeşler evdeki herkesi kurşuna dizdi. Ardından geldikleri motosiklete atlayıp kaçtılar. Kaçarken de otomatik tüfekle rastgele ateş etmeye devam ettiler. Panik anları kameraya böyle yansıdı. Kurşunların hedefi olan dört yaralıdan İsmail Demir hastanede hayatını kaybetti. Kan donduran saldırı sonrası kaçan kardeşlerden biri kısa sürede yakalandı. Çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Diğeri de her yerde aranıyor.